Yavrular mı kayboldu ya? Ya adam dedi ki bunun yavruları kayboldu. Zaten memeleri şişik ya. Tüh. Çarşının ortasında bir kedi, yavrular dağılır gider ya. Aa bak memeler şey olmuş. Memeler iyice aşağı inmiş. Dur. Tüh. Tatlım benim ya. Dur şu memelerine bakayım. Dur dur dur. Göremiyorum ki. Şu alttan çekeyim. Tüh. Ben seni yerim ya. Emziremedi, memeler şişti ya. Tüh. İçim gitti içim. Bak memeler memeler <laughs> dur. O kadar sevgi ihtiyacı var ki. Hiç yani canım gitti canım. Tüh. Emziremeyince bak memeler uzaktan daha şey gözüküyor. Ya yavruların gitmiş. Kim bilir ne oldu ya çarşının ortasında. Ah hiç kıyamam ben sana, hiç kıyamam. Tamam mı? Yavrular çarşının ortasında ya. Şu dönerci de gördüm ben bunu gündüz. Uzaktan görmüştüm. Memelere baksana nasıl aşağı sarkıyor nasıl. Köpek memesi gibi olmuş. Tüh. Ben sana hiç kıyamam ya. Allah Allah. Yerim ben seni yerim. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya kedilerle ilgili her gün bir acı ya. Her gün bir üzüntü. İnsan mahvoluyor ya. Kıyamet bir an önce kopsa diyor. Ne bileyim yavrular ya. Tüh. Kedinin memeleri köpek memesi gibi olmuş ya. Şişmiş iyice. Süt içilmediği için. Allah'ım ya biz ne kötü insanlarız ya. İnan diyorum ki şu kıyamet kopsa da bir an önce dünya insanlardan kurtulsa ya, bunu diyorum. Çok kötüyüz çok. Herkes yaşattığını yaşar. Evet aynen öyle. Eğer o anne kedi yavrularından bilerek ayrılırlarsa var ya, Allah onları bildiği gibi yapsın ya. Gerçekten başka bir şey demiyorum. Bu zulmü yapanlar dünyada rahat etmesin ya. Dükkan kedisi burada yine. Güzellik. Nasılsın?
Buyur arkadaş gel.
Nasılsın tatlım benim? <laughs> Dükkan kedisi bu.
Kendi var.
Yol kenarlarında böyle olmalı ya. Bak arılar su içiyor. Kedi köpek su içer, karıncalar. O kadar çok arı var ki. Arılar suyu seviyor, yaban arılar özellikle. Çok iyi ya. İnsanlar içer. Kapanıyor değil mi bu? Evet. Burada su olması iyi ya. Bak orada bir boşluk olunca su birikiyor. Güzel ya. Her yeri doğal ortam kılmam. Bak arı şeyde, ağaçta. Oo, arı dolu. Her yeri doğal ortam yapmamız lazım. Dünyayı güzelleştirmemiz lazım. Su çok önemli, su. Çok güzel olmuş. Mama döktüm, tamam mı? Pis, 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 pis. Hadi gel tatlışko. Hadi. Ye. Pis, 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 pis. Gelsene bebişko, bak şu gölgeye dökelim. Bura güzel. Gel. Gel. Gel bebişko gel. Mama dökeceğim, gel. Afiyet bal şeker olsun bebişko. Biz devam edelim. Bak gel buraya döktüm, tamam mı? Gel. Döktüm buraya, hadi. Şurada da var mıydı ya? Pis, pis, pis. Şöyle gidelim. Pis, pis, pis. Ponçik silip süpürecek şimdi ya. Dur ben yine dökerim, dur. Orada işte. Gel pis, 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 pis. Gelsenize, kediler var orada. Ben dökeyim sana da tatlım. Ne güzelsin. Ponçik sildi süpürdü ya. Gelin yavrular, size dökeyim. <laughs> Şu horoz falan da yer. Tavuk da yer. Orada da var bak. Öbür kedi fazla yemedi. <laughs> Horoz bile meraklandı. Sildin süpürdün yavru Ponçik. Horoz falan da yer, tavuk da yer. Pis, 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 pis. Ponçik. Dur ben şu şey, siz de orada yiyin, gelin. Pis, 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 pis. Gel. Şu fazla yemedi herhalde. Ama o evde köpek de olduğuna göre kedilere falan bakılıyordur yani. Köpeğe de bakılıyordur. İyi yani. Evet, sanayinin oralara geldim. Şuralar sanayi.
Eğer sanayide falan kedi varsa biraz zor durumdadır. Yani açtır diye düşünüyorum. Bir bakayım dedim. Çünkü sanayi gibi ortamlarda öyle kediye falan pek ilgi göstermezler. Yani kedi buraya kadar geldiyse açtır diye düşünebiliriz yani. O yüzden hem sanayiye gelelim hem biraz şehrin kenarı. Yani çok açsa kedi buralara gelir. Ama genelde insanlar yanında olur da belli de olmaz yani, bakmak lazım. Pis, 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 pis. Pis, pis. Pis, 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 pis. Pis, pis. O karşıda köy var ya, 4 kilometre civarında. İlla ki oradaki kediler vardır. Ya bak, su güzel bir şey ya. Su, oturacak yer. Kediler için de iyi. Şurada kaplumbağa olsa bir sürü meyve var ha. Toplayan yok.